Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir Diyanet İşleri Başkanı Çin'in Sincan Özerk Bölgesi'ne gidiyor. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez, Urumçi ziyaretinden sonra Pekin'de de Çin Başbakan Yardımcısıyla görüşecek.
Medine'ye hicretini okuyacak, dinleyeceksiniz. Medine'de Mescid-i Nebevi'yi nasıl inşa ettiğini,
Diyanet Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez resmi temaslarda bulunmak üzere Çin'e gidiyor. Görmez'in Çin ziyaretiyle birlikte Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir Diyanet İşleri Başkanı Uygur Özerk Bölgesi yani Urumçi'ye gidecek. Görmez, Urumçi'deki İtgah Camii'nde bölgedeki din kurum başkanlarıyla görüşecek. Diyanet İşleri Başkanı ardından Pekin'e hareket edecek. Görmez burada Çin Başbakan Yardımcısı Liu Yunshan'la görüşecek. Ziyaret kapsamında ilk kez Çin sınırları içinde Kur'an-ı Kerim ve din kitaplarının basılması ile ilgili çalışma yapılacak. Mehmet Görmez, Cuma günü de Hui Müslümanlarının yoğun olarak yaşadığı Yinchuan kentine geçecek. Diyanet İşleri Başkanı Görmez, Çin Din İşleri Bakanı Wang Zong'la da birlikte Türkiye-Çin İslam Kültür Sanat Eserleri sergisinin açılışını yapacak.